Şu şekilde buradan içeriye giriyorsunuz, hop burada gizli bir ev. Al sana abi, müthiş bir şeymiş arkadaşlar. Çok sevdim ya. Gerçekten çok çok iyi bir olaymış arkadaşlar. Bayağı sevdim burayı. Selamlar, yeni video. Hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bu videomda arkadaşlar Brookhaven'de yeni gelen güncellemedeki büyük gizemlere bakacağız. Gerçekten garip şeyler gelmiş ve de arkadaşlar bunların hepsini inceleyeceğiz. Bakalım neler var. Şöyle hemen buradaki güzel hazırda bekleyen arabamıza biniyoruz ve arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bakalım güncelleme. Allah, bu neymiş lan? Allah, bunu kontrol etmek çok zor. Bir dakika şimdi arkadaşlar şuraya bir gelelim. Tek yapmamız gereken bir ev çağırmak aslında. Çünkü yeni güncellemede gelen arkadaşlar evimizde yeni bir sürü şey var. Çok güzel şeyler var. İnanılmaz çok güzel şeyler var. Arabam nereye gitti? Arabam gitti arkadaşlar. Neyse olsun arkadaşlar. Şimdi o zaman hemen güncellemeyi incelemeye başlıyoruz. Başlamadan önce arkadaşlar Robux çekilişimizden de bahsedeyim. Her videoda olduğu gibi bu videoda da Robux çekilişimiz var. 200 Robux hediye ediyorum arkadaşlar sizlere. Çekilişe katılmak için kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın ve yorumlara Roblox ismini yazın. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Başka da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz zaten bu ev bir süper kahraman evi yani. Bu evi önceki videomda az çok incelemiştik ama bu videoda arkadaşlar bu evin gizemlerini, gizli yerlerine, detaylarına takıldığımız şeylere bakacağız arkadaşlar. Fark etmediğimiz şeylere bakacağız. Bu evi süper kahraman evi arkadaşlar. Bildiğiniz süper kahramanlar için yapılmış bir ev. O zaman şöyle içeriye girelim. Hatta garajı açalım arkadaşlar. Bakın garaj bu şekilde açılıyordu. Garip bir şekilde açılıyordu garaj. Normalden farklı açılıyordu. Buradan garajdan içeriye girelim. Şimdi gelmişken de arkadaşlar şöyle kapıyı da açalım. Tamam, burası böyle kalsın arkadaşlar. Böyle kapı açık kalsın. Ev birazcık hava alsın. Aa, açık kalmıyor. Arkadaşlar bu evin kapısını açık bırakamıyoruz. Bakın normal evlerde mesela gel benimle, sen de karşıda bir tane ev çağır. Bakın arkadaşlar burada rastgele bir ev çağırıyoruz mesela. Bakın bu evin kapısını böyle açtığımızda böyle tutup şuradaki kilit tuşuna bastığımızda arkadaşlar bakın ne olacak şimdi. Bakın arkadaşlar bıraktığımda kapı bu şekilde açık kalıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu anda evin kapısı kilitli ama bu şekilde açık kalıyor. Tekrardan kilidi açtığımızda da bu şekilde kapanabiliyor yani. Ama arkadaşlar böyle kapıyı açık bırakabiliyoruz. Garip bir olay ama bu evde bakın öyle bir şey yok gördüğünüz gibi. Allah, havuza düştüm. Bu evde sadece garajı açık bırakabiliyoruz. Burayı böyle açıyoruz arkadaşlar. Böyle kilitlesek bile burası yine otomatik arkasından kapanıyor. Bakın gördüğünüz gibi kapandı. Bu garip bir olaymış. Burada da zilimiz var normal. İçeriye girelim şimdi. Şimdi arkadaşlar bu evin gizli bir kasası var. Bu evin kasasını önceki videoda bulamamıştık. Aslında bulmuştuk ama arkadaşlar ben maalesef videoda fark etmemişim. Gözümden kaçmış videonun heyecanıyla. Şimdi bakın burada biliyorsunuz bir asansör var. Bu asansörden böyle yukarıya çıkabiliyoruz. Allah, ne oluyor lan? Asansörü bozduk. Asansörle arkadaşlar böyle yukarıya çıkabiliyoruz normal şartlarda. Ama arkadaşlar bakın şöyle aşağı iniyoruz bu şekilde. Bu şekilde de aşağı inebiliyoruz, tamam mı? Hiçbir şey yok. Normal bildiğiniz asansör değil mi arkadaşlar? Şimdi bu asansörü ben böyle arkadaşlar yukarıya indirip altına böyle atlarsam bakın burada gizli bir yer var. Şimdi bunu arkadaşlar fark etmiştik. Biz buraya geçen videoda gelmiştik. Sonra arkadaşlar şu tuşa basıp tekrardan yukarıya çıkmıştık. Bakın o tuşa bastığımızda bizi buraya ışınlıyor. Böyle bir ışınlanma taktiği var. Ben buna basmıştım arkadaşlar. Şöyle pat diye geri çıkmıştım videoda. Sonra devam etmiştim incelemeye. Ama arkadaşlar buradan indiğimizde aslında buranın devamı varmış ve burada bir tane daha tuş var gördüğünüz gibi. Burada bir tuş daha var arkadaşlar.
Ve ben bunu birazcık <laughs> mallık yapıp kaçırmışım gözden. Bakın iki tane tuş var. Birisi yukarıya ışınlıyor, birisi de bizi gizli kasaya götürüyor. Hemen şöyle tıklayalım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi burada gizli kasamız için yolu açtık. Gördüğünüz gibi kasamız burada arkadaşlar. Bunu isterseniz böyle gelip arkadaşlar elinizle açabilirsiniz. Bakın bu şekilde kasamız burada, paralarımız da burada arkadaşlar. Yani buranın gizli olayı bu. İsterseniz böyle arkadaşlar paraları alabilirsiniz. İsterseniz de bombayı arkadaşlar alıp şöyle patlatıp başkasının evindeyseniz eğer bam diye arkadaşlar kasayı bu şekilde soyabilirsiniz. Tabii ki şu an kasa açık olduğu için soyamıyorum. Bu arada ben de bu da benden size bir taktik arkadaşlar. Eğer kasayı açık bırakırsanız kimse kasanızı soyamaz. Bakın bu şekilde mesela kasayı patlatabiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde patladı mesela ama kasayı hep açık bırakırsanız kimse soyamaz arkadaşlar. Kasayı açık bırakıp üstüne mesela bu şekilde propslar arkadaşlar bir şey koyabilirsiniz. Bakın şöyle geleyim mesela arkadaşlar, kasanın önüne şöyle ayna koyalım mesela arkadaşlar. Bu şekilde böyle kasayı gizleyip arkadaşlar üzerine böyle bir şeyler koyup kasayı açık bırakırsanız kimse kasanızı soyamaz. Yani böyle bir olay bu da. Gerçekten çok iyi. Ben mesela denemek için şu anda ayna koydum ama daha iyi şeyler koyabilirsiniz. Mesela dolapla arkadaşlar burayı kapatabiliriz. Gerçi bu küçük bir dolapmış. Veya kapıyla mesela burayı kapatabiliriz. Aynen mesela arkadaşlar gördünüz mü? İçinden geçiliyor bunu tabii ki ama dikkat çekmemesi için bu şekilde. Buradan da çıkmanın yolu ne arkadaşlar? Buradan nasıl çıkıyoruz? Aa bakın burada şey varmış, tuş varmış. Burada arkadaşlar bir tane daha tuş var. Bu tuşa basarsanız da sizi yukarıya tekrar ışınlıyor ve buraya geliyorsunuz gördüğünüz üzere. Gerçekten garip bir yer. Şimdi burada şöyle bir özellik de var arkadaşlar. Asansörü çözdük. Şimdi asansörü geri getirelim. Asansör gelsin arkadaşlar geri. Bakın tuşa bastığımızda asansör geri geliyor. Bu evde arkadaşlar garip bir olay var. Bakın burada garip tüpler var. Bakın bu tuşlara bastığımızda burada açılabilen tüpler var ve bunların içine girdiğimizde arkadaşlar bu şekilde böyle figüran olarak burada durabiliyoruz. Hatta burada dans edebiliyor muyuz? Edemiyormuşuz. Böyle bir olay var arkadaşlar. Bu da böyle süper kahramanların kostümlerini sergilemesi için yapılmış bir yer. Bakın burada mesela Superman var arkadaşlar. Superman'i mesela buraya koyduk bu şekilde. Gerçekten garip, ilginç bir özellik arkadaşlar. Burası böyle kapatıp açabiliyoruz. Mesela şu anda onu hapsettim içeriye gördüğünüz gibi. Böyle girip bakabiliyorum ama böyle içeriye hapsedebiliyorum. Bunların içine bu şekilde de girebiliyorsunuz bu arada. Bakın gördüğünüz gibi kaldı şu an burada, havada uçuyor. Gerçekten çok garip bir özellik arkadaşlar. Böyle kapatabiliyorsunuz bunu. Böyle burada takılabiliyorsunuz isterseniz. Garip bir gizli yer arkadaşlar. Onun dışında burada arkadaşlar şunlar vardı. Bu fanları göstermiştim önceki videoda. Bakın burada bir tane fan var. Bunları böyle tuşlara basarak durdurabiliyoruz. Burada da bir tane var. Şimdi arkadaşlar şöyle serbest kameraya geçip bir bakalım. Bir dakika durduralım şunu şöyle. Bunların arkasında acaba bir şey var mı arkadaşlar? Bakalım şöyle ve bunların arkasında bir gizli yer var mı acaba? Şöyle bakalım ve bir gizli yer yok gibi arkadaşlar. Yani aslında beklemiştim ya bir gizli yer çıkmasını ama hiçbir şey yok gibi arkadaşlar harbiden. Şimdi bakın buraya da bakalım. Burada da fan var arkadaşlar. Buradan da içeriye girelim. Bakın burada gizli yer var mı? Aha burada bir şey var gibi. Bunun arkası bir dolu gibi arkadaşlar. Bakın burada bir gizli yer var gibi ama bir bakalım. Bu tarafta bir şey yok sanırım. Bir yine de bakalım arkadaşlar. Diğer taraftaki fana şöyle bir uyku tulumunda girmeye çalışalım. Acaba ne var? Acaba ne var? Şimdi bu fanın arkasına şöyle koyuyorum arkadaşlar. Koyalım bakalım şöyle. Tamam oldu. Şimdi bu uyku tulumunda buraya girebilirim sanırım. Şöyle içeriye girelim. Hop neredeyiz lan? Aa arkadaşlar. Aa ne oldu? Bakın araya bir yere girdim şu an. Bir dakika karakterimi küçültmem lazım hemen. Şöyle küçülelim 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 küçülelim. Tamam küçüldük arkadaşlar. Şimdi araya bir yere girdim.
Sızdım bir yere ama nerede olduğumu bilmiyorum. Şu anda bayağı duvarların arasında bir yerdeyim arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda böyle arada bir yerdeyim. Hatta ikimiz de havada uçuyoruz şu an. Oha, bakın burada garip bir yer var arkadaşlar. Burası haritanın arası. Yani bu şekilde arada kaldık arkadaşlar. Uçuyoruz, havada uçuyoruz. Aynen şu anda kaldık arkadaşlar burada. Buradan nasıl çıkabilirim peki? Başka bir şekilde çıkma şansım var mı buradan? Şöyle kamerayı birazcık sallasam, zorlasam falan. Yok, buradan çıkamıyorum arkadaşlar. Biz en iyisi şöyle evimize ışınlanalım kameralardan. Şöyle evimize gelelim arkadaşlar. Buradan çıkalım. Tamamdır. Şimdi tekrar aşağı geldik arkadaşlar. Buradan bir daha deneyeceğim bu arada. Şöyle bir uyku tulumu koysam nasıl olur acaba? Şu şekilde koysam. Şöyle koydum arkadaşlar. Bir de buna yatalım bakalım. Bu sefer ne olacak? Yok, bu sefer hiçbir şey olmadı. Şöyle biraz daha yakın. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Bir de böyle olsa. Aha, ne oldu? Aa, bir sıkıştım, bir şey oldu arkadaşlar. Bakın bir haritanın altına falan girip çıkıyorum. Bir şeyler oluyor. Ama olmuyor. Şu taraftan olur mu? Bakın aa, burada direkt gizli yer varmış lan. <laughs> Bilmiyorduk bak mesela bunu. Bir dakika şöyle büyüyelim. Arkadaşlar bakın buradaki bu tüplerin yanında burada bir gizli yer varmış. Bakın buradan böyle içeri girebiliyoruz arkadaşlar. Burada böyle bir gizli yer var. Bu tarafta var mı? Bu tarafta yok. Peki şurada var mı arkadaşlar? Burada da yok arkadaşlar. Sadece o tarafa koymuşlar ilginç bir şekilde. Bakayım orada da aa, bakın burada da bir gizli yer var arkadaşlar. Bakın burada da bir tane gizli yer var. Buraya da saklanabiliyorsunuz bu şekilde. Karakteri küçültürseniz bakın görünmez olabiliyorsunuz. Mesela şu an o gözükmüyor. Bakın burada da varmış. Burada da böyle garip yerler var. Böyle saklanmalık yerler var. Bu arada bakın şurada da sanırım buranın da içine girebiliyorduk. Şöyle bir deneyelim. Şuradan bir uyku tulumu koyalım arkadaşlar. Şöyle bir içeri girelim bakalım. Burada bir şey var mı? Şöyle arkadaşlar buraya koysak mesela. Şöyle içeri girsek hoppa. Aha da buldum. Gizli yer buldum arkadaşlar. Bakın şimdi buradaki şu buraya bakın, şuraya tam buraya uyku tulumu koyup içeriye girerseniz eğer burada gizli bir yer bulabiliyorsunuz. Burası da arkadaşlar Brookhaven'daki büyük gizli yerlerden bir tanesi. Oğlum çok iyi lan burası. Bir dakika, burası baya böyle karanlık arkadaşlar. Büyük bir gizli yer. Bakın burada oha, bir zemin falan da güzel ha. Arkadaşlar bildiğiniz burada ayrı bir ev var lan. Hani bildiğiniz ayrı bir ev burası arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi takılabilirsiniz. Mesela props'umuzu alalım şöyle ben props'tan. Bir fener tut bana, ışık tut, önümü göremiyorum ya. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle bir etrafı aydınlatalım. Şimdi bakın burada çok güzel bir yer var. Buraya mesela şöyle props'la arkadaşlar garip garip şeyler yapabiliriz. Mesela buraya kendime bir oda yapacağım şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle ilk öncelikle arkadaşlar bir kasamızı koyalım. Burada bir gizli kasa olabilir. Mesela buraya arkadaşlar kasa saklayabilirsiniz. Burası onun için çok uygun. Sonra masa var mı abi? Masa bulalım hemen. Heh, bakın arkadaşlar televizyon var mesela. Televizyon alalım. Şöyle büyük bir televizyon koyalım buraya. Ne oldu lan? Olmadı, bir dakika. Heh, televizyon koyduk arkadaşlar. Açalım televizyonu. Bakın burada televizyon koyduk mesela. Hemen karşısına abicim yanlarına mesela şöyle iki tane arkadaşlar Atari koyalım. Şöyle oyun koyalım böyle. Sonra abicim bak gel bu tarafa, hemen şuraya arkadaşlar bir tane bilgisayar masası koyalım. Abi burası çok iyi lan. Bakın arkadaşlar al sana bilgisayar masası. Şu anda buraya çok güzel bir oda yapıyorum mesela. Koltuk arıyorum abi. Koltuk yok mu ya? Heh, buldum. Tamam, şuraya da şöyle arkadaşlar karşısına hemen televizyonun bir kanepe. Abi bir şey diyeyim, mekana bak abi. Bakın arkadaşlar buraya efsane bir mesela üs yaptım. Abi buraya uğraşıp daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Bakın şu anda mesela burada çok güzel bir şey çıktı ortaya, gördünüz mü? Mesela buraya Kendime özel bir ev yaptım abi. Burada beni hiç kimse bulamaz. Aşırı güzel burası ya. Bakın çok güzel arkadaşlar. Şuna baksana. Şuradaki keyfe bak abi. Tertemiz ya. Açıyorsun buradan televizyonu izliyorsun, tamam mı? Buradan bilgisayarın var. İster bilgisayarını açıyorsun. Bir de arkadaşlar burada bir eksiğimiz var. O da tabii ki ışıklandırma. Şunlar ışık veriyor mu arkadaşlar? Bakalım şöyle ışık veriyorsa bunları da koyalım. Yo, vermiyor bunlar. Işıklar da böyle arkadaşlar. Bakın buraya da şu şekilde ışıklarımızı koyabilirsiniz. Aynen bakın bunlar ışık veriyor arkadaşlar. Bu şekilde ışıklarla da burayı doldurursanız burayı müthiş bir yaşam alanı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu yani. Buradan gizli yerden şuradan gidiyorsunuz abicim. Bakın buradan şu şekilde buradan içeri giriyorsunuz. Hop burada gizli bir ev. Al sana abi. Müthiş bir şeymiş arkadaşlar. Çok sevdim ya. Gerçekten çok çok iyi bir olaymış arkadaşlar. Bayağı sevdim burayı. O zaman hemen şöyle geldiğimiz gibi geri çıkalım arkadaşlar. Şuraya bir uyku tulumunu koyuyoruz ve şu pembe olandan şöyle dışarıya çıkıyoruz. Hoppa dışarıdayız, tamam. Şimdi bakın burada bu olay da vardı. Bunu da hatırlıyorsanız önceki videoda göstermiştim. Burada bilgisayar var ve bu tuşa bastığımızda burada hop diye bakın gördüğünüz gibi bir ışın yanıyor. Burada ışında hiçbir şey yapamıyoruz. Yani burada yapabileceğimiz tek şey arkadaşlar dans etmek yani. Burada dans etmek dışında hiçbir şey yapamazsınız. Bakın bu şekilde böyle garip bir böyle bir ışın var ama yani bunun bir olayı olması lazım dedik. Şöyle bakalım bir etrafına arkadaşlar. Bir şey var mı bunun altında, üstünde, bir yerinde? Yani bir şey yok gibi duruyor. Ben bundan bir şey çıkması beklemiştim ama maalesef yok gibi. Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şu evin garip bir özelliği de var. Bakın buradaki tüpler var ya, böyle bakın buraya mesela kırmızı yaptım arkadaşlar. Buraların rengi değişiyor. Bu evin böyle çok garip özellikleri var. Bakın buralar böyle arkadaşlar renk değiştirebiliyor. Bakın buradaki bunlar da değiştiriyor. Bunlar da değişiyor. Böyle her şey bakın renk değişiyor. Yeşil yaptım mesela, buralar yeşil oldu. Bakın böyle mor yaptım mesela, böyle oldu. Mavi yaptım, böyle oldu. Bu evin böyle garip özellikleri var. Her evde olmayan özellikler arkadaşlar bunlar. Bence bayağı güzel. Aynı şekilde bakın asansörle yukarıya çıkalım. Şimdi en üst kata çıktığımızda bakın buralar da değişmiş. Gördünüz oradan geçerken. Bakın buradaki camlar da değişmiş. Bakın dışarıdan baktığımızda camların bile rengi sarı oldu arkadaşlar bu şekilde. Mesela tekrar kırmızı yapalım. Bakın kırmızı oldu. Sonra buradaki yatağın başlığı, onun dışında buradaki yastıklar, buradaki camlar, bunların hepsi arkadaşlar evle birlikte renk değiştirebiliyor. Bu evin böyle ilginç bir özelliği var arkadaşlar. Ben bunu aşırı aşırı sevdim. Sarı kalsın, şöyle turuncu olsun. Şimdi şöyle aşağı tekrardan inelim. Burada arkadaşlar başka gösterebileceğim ne var sizlere hemen düşüneyim. Ha, dışarı çıkalım arkadaşlar. Dışarıda şöyle bir olay var. Hemen şunu göstereceğim. Şimdi merdiven lazım bize. Hemen şunu merdivene ihtiyacımız var. Merdiveni aldık. Şöyle arkadaşlar bu evin şu orta katına çıkmaya çalışacağız. Şimdi nereden çıkabiliriz? Tam buradan çıkabiliriz galiba. Aa bakın buradan tırmanılıyormuş direkt. Aynen buradan arkadaşlar direkt tırmanma yeri var. Şöyle zıplayıp tırmanabiliriz. Tabii ki birazcık zormuş arkadaşlar ama dur bir dakika, şöyle yaparız direkt. Şöyle zıplasak arkadaşlar buraya. Şu şekilde zıplasak, sonra da buraya zıplasak, aynen bu şekilde üst kata, evin orta katına çıkabiliyorsunuz. Şimdi burada aslında hiçbir şey yok gibi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Yani burada bakın böyle bir delik var. Bu neymiş bu arada? Burada bir delik var arkadaşlar. Bu ne abicim? Oğlum bu nasıl bir ev ya arkadaşlar? Çok gizem dolu bir ev. Yani her yerde bir şey var gibi duruyor. Bakın burada bir delik var ama bu deliğin içinde sanırım hiçbir şey yok. Bakın şurada bir delik var yani ama hiçbir yere çıkmıyor. Şimdi bakın arkadaşlar bu orta katta saklanmak için çok güzel yerler var. Çünkü bakın buraların içine girebiliyorsunuz. Buraların içinde, evin içinde arkadaşlar böyle takılabiliyorsunuz. Burada aslında hiçbir şey yok ama yine burada da arkadaşlar istediğiniz gibi takılabileceğiniz gizli bir yer var. Buraya da istediğiniz gibi çadırınızı kurarsınız, istediğiniz şeyi kurarsınız, takılabilirsiniz ve sizi hiç kimse bulamaz. Çünkü evin içinde burası arkadaşlar yani. Çok karışık ama saklanmak için de çok iyi bir yer.
Onun dışında da böyle üs kurmak için de çok çok iyi bir yer. Ben acayip sevdim bu evi. Yani geçen videoda bu evi sevmediğimi söylemiştim. Yani neden sevmedim demiştim. Çünkü beklentilerimin altındaydı bir süper kahraman evi olarak ama yine de çok çok güzel bir ev yani bence. Aşırı sevdim açıkçası, güzel. Aklıma gelmişken arkadaşlar sizlere bir şey göstereceğim şimdi. Brookhaven'da her evde olan ama çoğu kişinin bilmediği bir olay. Bakın şimdi hop şöyle asansörle yukarıya çıkalım. Şimdi en üst kata çıkacağız, tamam mı? En üst kattan arkadaşlar mutfağa geleceğiz. Çoğu kişinin bilmediği dediğim gibi bir olay. Bakın mutfak var ya burada arkadaşlar. Burada bir ocak var gördüğünüz gibi, tamam mı? Bakın burada ocağımız burada arkadaşlar. Daha doğrusu fırın. Burası fırın. Bakın bu fırında arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi 00 yazıyor. Tamam, buraya arkadaşlar yazı yazabiliyorsunuz. Bakın buraya arkadaşlar garip bir şekilde yazı yazma taktiği vardı. Şu an nasıl oldu? Heh, bakın gördüğünüz gibi üstüne tıkladım ve buraya mesela selam yazdım. Bakın bu şekilde arkadaşlar buraya yazı yazabilirsiniz. Böyle bir olay var Brookhaven'da ve bunu gerçekten bilen hiç kimse ama hiç kimse yok. Bakın selam yazdım buraya. Buraya arkadaşlar her şeyi yazabiliyorsunuz ve bu bütün evlerde var. Bakın Emir Kaya yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Emir Kaya al sana. Fırının üstünde Emir Kaya yazıyor abi. Böyle bir olay var arkadaşlar. Hiç kimsenin bilmediği bir şey. Gerçekten garip bir olay arkadaşlar. Hiç kimse bilmiyor gerçekten bunu. Brookhaven'da hiç bilen görmedim. Bilen varsa da yorumlara yazsın abicim. Bunu yani benden başka bilen görmedim arkadaşlar şu ana kadar. Gerçekten ilginç, <laughs> garip bir olay yani. Bütün evlerde var dediğim gibi. Şu karşıdaki eve gidelim mesela, oradan göstereyim sizlere. Mesela bu evin arkadaşlar asansörü nerede? Burada. Tam şöyle yukarıya çıkalım. Mesela bu evin ocağı, fırını nerede arkadaşlar? Aha fırın burada arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi bu şekilde 00 yazıyor. Buradan arkadaşlar tıklayıp değiştirebiliyorsunuz. Bakın ben yazabiliyor muyum? Aa ben de yazabiliyorum. Bakın arkadaşlar buraya yazı yazdım mesela. Buraya gördüğünüz gibi seyahat falan filan rastgele bir şeyler yazdım. Bu da arkadaşlar garip bir özellik çünkü Brookhaven'da normalde başkasının evini hiçbir türlü düzenleyemezsiniz ama bu olay her yerde var arkadaşlar. Bütün evlerin ocağını, fırınını düzenleyebiliyorsunuz. Bakın başkasının evinde şu anda Emir Kaya yazdım. Başkasının evinde benim ismim yazıyor. Garip bir olay. Yani çoğu kişi arkadaşlar bunun bir hata olduğunu düşünüyor aslında. Diyorlar ki bunu bilerek yapmamış Brookhaven diyorlar. Hata bu diyorlar ama arkadaşlar bütün evlerde böyle bir şey var. Neden bilmiyorum. Hataysa da arkadaşlar bize faydalanmak düşer yani, bu kadar. Neyse arkadaşlar başka evde unuttuğum bir şey var mı diye düşüneyim. Sanırım yok arkadaşlar yani. Bu kadardı. Bu evin de gizemleri böyleydi. Her şeye baktık zaten arkadaşlar. Garip bir ev, garip bir olay. Bu video bu kadar da daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.